Evet, bugün çiğ börek yapacağız. Çiğ börek mi, çiğ börek mi? Çiğ, çiğ. Yani yumuşak G var mı yok mu tam emin değilim ama ondan yapacağız bugün. Annem daha önceden yapmıştı yani deneme için. Allah'ım var ya, böyle incecik hamurlu, böyle çıt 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 çıt, sanki çekirdek çitler gibi yiyordun, çok hafif olmuştu. Dedim benim bunu kanalımda göstermem lazım. O yüzden annemin tarifini uygulayacağız bugün. Şimdi burada ılık suyum var. Tamam mı? Ne soğuk ne sıcak. Tam orta seviyede. Burada da kuru mayam var. Klasik benim zaten hamurlu video tariflerimi bilenler bilir. Yaklaşık bir yemek kaşığı kuru maya katıyorum. Bu mayayı da ilk defa kullanıyoruz biz. Normalde pak maya alıyordum da BİM'den aldım. <coughs> Yaklaşık, ay öksürük tuttum. Daha doğrusu gıcık şey, boğazdan kaynaklı. Ay, yaklaşık bir yemek kaşığı kuru maya kattım. Hani sizin evde böyle büyük paket varsa bir yemek kaşığı katın. Ondan sonra burada da bu bir çay kaşığı mı ne? Yaklaşık bir çay kaşığı herhalde değil mi bu ya? Değil mi? Neyse ben ekrana veririm ne kadar şekerse. <laughs> Ya şekerle mayanın etkileşime geçmesi için yapıyoruz bunu. İyice karıştırın. Bu arada bir çay kaşığı şekermiş. Gördüğünüz gibi mayamız aşırı derecede kabardı. Hemen bunu dikkatli bir şekilde döküyorum. Şöyle elimle de aldırtayım. Burada ne olur ne olmaz diye yaklaşık 4 bardak unum var. Ondan sonra ama öncesinde bir yemek kaşığı sirke katacağım içine kabarması için daha da böyle. Ama siz katmayabilirsiniz tabii, hani sirke tadını sevmiyorsanız, ama gerçekten yerken sirke tadı almıyorsunuz. Onu garanti verebilirim. Bu kabarması için. Yani illa ben böyle sirke sevmiyorum derseniz kullanmayın, gerek yok. Ama bir yandan da gerek var. <laughs> Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Kıvamına göre su ekleyebilirim. Burada ılık suyum var. Ne soğuk ne sıcak. Şimdi şöyle bir bardak unu eklemekle başlıyorum. Biraz da elimi sıyırayım. Köpük sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Tabii ki de un yetmedi. Bir bardak daha döküyorum. Ya tabii undan una, işte mayadan, suya, sudan falan her şeyden kullandığınız ürünlerden un su oranı değişebilir. Benim kullandığım bütün ürünler BİM ürünü. <laughs> Ondan yani siz de eğer BİM ürünü alırsanız oran yaklaşık bu kadar tutacak. Bu da 3. bardak. Şimdi geliyor.
Tabii bütün elime yapıştı hamur. Harikayım gene. Biraz fazla un oldu. Azıcık ılık su katıyorum. Böyle böyle yoğuracağım işte. Sonunda hamurumuz oldu. Böyle gördüğünüz gibi parmak parmak işaretler çıkıyor kendisinden. Yaklaşık 4,5 bardak un kullandım. Bir bardak da su. Yani o gördüğünüz bardaktan daha fazla su kullanmadım. Bu kısmı kestim çünkü çok uzun sürdü. Cebelleştim hamurla. <laughs> Evet. Ama hazır. Kıvamı da nasıl diyeyim? Dur şu an kulak mememe bakıyorum. Kulak memesi kıvamına gelene kadar ve böyle elinize yapışmayana kadar siz de yoğurun. Kıvamı o. Buram un olmuş. Şimdi bunu yaklaşık yarım saat, işte 40 dakika, ne kadar vaktiniz varsa böyle beklemeye bırakın. Hamur iyice şişsin, kabarsın. Hamurum bayağı kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi iç harcını hazırlayacağız. İki farklı iç harç hazırlayacağım. Bir tanesi daha ulaşılabilir, bir tanesi daha ucuz versiyonu. Ucuz versiyonunda da soya kıyması kullanacağım. Hemen şöyle bir su bardağı soya kıymamı. Bu karamelize versiyonu. Aldığım yerin linkini de aşağıya bırakırım. Şimdi şöyle atıyorum. Üstünü de kapatacak kadar kaynar su döküyorum. Bu şişecek. İkinci versiyonunda da patatesli yapacağım. Yarısı patatesli, yarısı soya kıymalı. Patates tabi daha ulaşılabilir bir şey olduğu için. Soya kıyması da patatese göre daha ucuz olduğu için ve daha böyle çiğ börek havasında olduğu için soya kıymalı da yapacağım. Soya kıymasını şiştikten sonra süzdüm suyunu. Burada bir tane yaklaşık şu kadar soğanın rendesi var. Şöyle içine atacağım bunu da. Ziyan etmeyelim. Çünkü bunun için çok gözyaşı döktüm. <laughs> Bir adet rendelenmiş soğanımızı harcımıza ekliyoruz. Burada bir çay kaşığı tuz var. Tuzu abartmayın. Olabildiğince dengeli tutmaya çalışın çünkü çok tuzlu olabilir. Burada da yaklaşık bir çay kaşığı karabiber var. Karıştırıyoruz. Soya kıyması kullandığımız için içinde su olduğu için ekstradan su eklememize gerek yok.
Ben yine de böyle aşırı derecede süzmedim. Süzgece kaşıkla bastırdım sadece. İsterseniz maydanoz falan da ekleyin ama biz eklemedik. Yani tariflerde de hatırlamıyorum ben maydanoz. Ama tabi isterseniz ekleyebilirsiniz. İkinci tercih olarak da patates yapacağız. Hemen haşlanmış patateslerimi soyuyorum. Eğer patates haşlamayı bilmiyorsanız şöyle yapacaksınız. Su koyun tencereye, ondan sonra yok. İlk önce patatesleri koyun, sonra su koyun. Sonra da ocağın altını açın ve yumuşayana kadar pişirin. Böyle bir tarifi var. Yani önceden su koyun demedim yani. Sonra patates koyarsanız tabii su taşabilir. O yüzden dolayı <laughs> suyun, aman patatesin kapladığı hacme göre su eklersiniz. Patatesin üstünü kaplayacak, hatta belki geçecek kadar su koyarsınız ki her yere haşlansın. Böyle de bir size patates haşlama tarifi verdim hemen. <laughs> Şimdi böyle patateslerimi soyayım hemen. Patateslerimi soydum. Şimdi hemen çatalla eziyorum bunları. Tabii biraz patatesler soğumuş, ondan kolay ezilmedi. Siz sıcakken böyle ezi ezi verin. Bir yandan patateslerimi ezerken bir yandan da taze soğanım var. Onu keseceğim. Şöyle ince ince kesmeye çalışıyorum kendilerine. Küçük küçük. Taze soğan çok daha yakışıyor bence patatese. Püremi yaptım. Soğanlarımı da doğradım. Şimdi yine klasik bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı yaklaşık tuz ekliyorum. Ve bunu iyice karıştırıyorum. Bundan sonraki aşamayı annem gösterecek size. <laughs> Anne, hamuru açabilirsin.
Açalım.
Çünkü ben bu konuda çok becerikli olduğum için. İlk önce annem gösterecek, sonra da ben deneyeyim mi?
Olur. Birazcık un serpiyoruz. Aşağı yukarı ne kadar? Şu şekilde, şu büyüklükte. Cevizden biraz büyük. Alıp koyuyoruz. Merdanemizle açacağız.
Merdane önemli mi yoksa şu, konuşamıyorum, şu şişesi diyecektim. Su şişesiyle de olur mu?
Yoksa olur ama ne gerek var?
Aman minare kaç kere kullanacağım. Su şişesiyle olur bence ya, kalın bir şeyle.
Denemek lazım.
Ama tabii camdan bahsediyorum, plastikten de bahsetmiyorum.
Ha, yani dikkat etmek lazım. O birazcık tehlikeli gibi geldi. Şöyle küçük küçük. Yani bunu herkes açabilir.
Deneyeceğiz bakalım. Herkes derken ben de açabileceğim mi? <laughs>
Açabilirsin.
Çünkü benim de iyi yufka açtığım söylenemez. İyi hamur açtığım söylenemez. Ben de kendime yetecek kadar açıyorum.
Değil mi? Karnını doyuracak kadar. Tam annem hamur yaparken şarj bitti. O yüzden tam neresinde kaldı bilmiyoruz ama bir karış işte dediğimiz gibi hamur açıldı.
Açtık. Şimdi sadece bir tarafına, yani bir tarafı boş kalacak. Uç kısmına şöyle.
Teknolojik sorunlar olabilir bu dönemde. Nisan'a kadar Merkür Retrosu var. Onu da söyleyeyim videoda.
Evet, böyle içimizi koyduktan sonra ikiye katlayacağız. Sonra da pizza bıçağımızla kesiyoruz. Tırtıklı tarafıyla kesebiliriz.
Tırtıklı tarafıyla daha çi börek havasında olmaz mı?
Evet.
Ya tırtıklı şey bile var. Ne kadar havalı.
Fazla parçaları yine kullanacağız.
Yani.
Bu ilk böreğimiz hazır.
Ama normal bıçakla da kesse olur yani, değil mi?
Onu şöyle göstereyim. Bir çay tabağı alayım.
Tamam, bir dakika.
Çay tabağıyla.
Sen ötekisini yapa koy.
Tamam.
Kahve tabağı olur. Gerçi bu da çay tabağı mı oluyor?
Metal olanlardan.
Ha. Metal olmasa önemli mi?
Ha, daha güzel keser.
Şöyle hemen.
Evet.
Ay ben gölge yapmayayım.
Şöyle çevire çevire açıyoruz. Tekrar bu şekilde. Yine birazcık unlayarak tekrar çeviriyoruz. Şöyle kendimize doğru hamuru.
Bir yanlamasına bir boylamasına sürekli çevire çevire döndürüyoruz yuvarlak olması için yani, değil mi?
Evet. Evet.
Daha doğrusu yuvarlak olması da yuvarlığa benzemesi için en azından.
Bu hamurumuz da hazır.
Yine bir karış oldu işte.
Evet.
Gerçi benim elime bakmayın, benim elim büyük. Şöyle.
Yine kapatıyoruz. Evet. Pizza bıçağımız yoksa şöyle bir çay tabağıyla kesebiliriz.
Ha, ben ne anladım biliyor musun? Çay tabağını şey yapacaksın, hani kenar olarak kullanacaksın, gene bıçak kullanacaksın sandım.
Hayır. Bak, aynı işlemi gördü.
Ana.
Yani pratik.
Ay, metal çay tabağınız varsa hiç almayın bence bıçak.
Evet.
Mantıklıymış. Ben bir kez daha göster, ben de anlayayım. Ondan sonra ben yapacağım, tamam mı?
Tamam. Biraz üzerine de un serpelim. Önemli olan hamuru unlamak. Koyduktan sonra kapatıyoruz. Evet. Çay tabağına şöyle şekil verip Kesiyoruz. Böreğimiz de hazır. Evet, şimdi Evrim senden bekliyorum.
Tamam.
Aynı performansı.
Tamam, hadi ben geçiyorum. Hazırım. Şey diyeyim sanki böyle hani maçta böyle halı sahanın, aman halı saha demişim işte, sahanın kenarında ısınırlar ya. Onun gibi ısınıyorum şu an. Şimdi sıra bende. Şimdi bakın ben yapabiliyorsam herkes yapabilir. Onu baştan söylüyorum, merdaneyi de böyle tuttum. Heyecanlıyım. İlk defa ben galiba merdaneyle bir şey açıyorum. Belki de çocukken falan da açmışımdır.
Olabilir.
Bizim evde de merdane yoktu değil mi?
Hamur vardı.
Eskiden küçükken falan vardı.
Vardı.
İnce olanlardan vardı.
Oklava, merdane de vardı.
Bilenler bilir. Ha, oklava ince olan, merdane kalın olan mı?
Evet.
Her gün yeni bir bilgi adeta. Neyse. Açıyorum. Şöyle. Bir enlemesine, bir boylamasına.
Arada yapışmaması için arada şöyle şöyle unlayacaksın.
Arada bak yapışmaya başladı, gördünüz mü? Aynen, unluyorum. Biraz fazla.
Çok değil, birazcık.
<laughs> Tamam, kenara alırım onu. Fark etmez. Şöyle. Ay, hamur açıyorum.
Evet, şimdi hamuru ne yapıyorduk?
Evet, tamam.
Çeviriyorduk.
Tamam, çevireceğim bir dakika. Şöyle.
Hı. Evet. Ama yavaş yavaş. Yani hızlı hareketlerle değil, yavaş.
Bak yapışıyor. Şöyle yapışan yerlere döküyoruz değil mi?
Evet. Ama daha böyle nasıl diyeyim?
Narin mi?
Narin.
<laughs> Benim asla olamadığımdan mı?
Evet, şöyle. Evet, oluyor.
Ay vallahi yapıyorum ha.
Biraz doğru incelttim. Şimdi koyabilirsin.
Vallahi bu kanalda hamur da açmadım demem. Vallahi billahi.
Oldu.
Tamam. Bakayım.
Hazır.
Aynen hazır.
Bir karış.
Ölçüyorum. Her türlü bir karış. Şimdi
Bir tarafına, evet.
yani hamur açtıktan sonra iç harcını da doğru koyarım diye düşünüyorum herhalde, değil mi? <laughs> Ay.
Evet, gayet güzel oldu. Tamam, şimdi kapatabilirsin.
Tamam, yeterli değil mi bu iç?
Yeterli.
Yaklaşık 2 kaşığa yakın.
Biz fazla bile koyuyoruz.
Aynen. Biz bol bol koyuyoruz çünkü biz yiyeceğiz.
Evet. Ev yapımı nasıl olsa, evet.
Aynen. Şöyle kapattım. Bununla mı yapayım?
Tırtıklıyla ya da onunla. Tırtıklı.
Ya bu daha kolayıma geldi sanki.
Tamam.
Şöyle
Olması şart değil, evet.
bastırıyorum.
Evet.
Yes. Vallahi yaptım ha.
Gayet güzel oldu. Onu da koyalım böyle.
Vallahi fark yok ha annemin yaptıklarıyla.
Çok güzel oldu. Aferin.
<laughs> Ben bu işi kavradım. Her türlü yapılır. Siz de deneyin. Garanti veriyorum.
Bu açtığımız hamurun içine de başka bir seçenek olarak patatesli içimizi koyuyoruz.
Patatesliyi de gösterelim dedik.
Yani
Gene aynı şekilde konuluyor ama olsun yani. Değil mi?
evet, bu şekilde yine aynı şekilde kapatıp kesiyoruz.
Göstermek olmasın.
Zaten yaklaşık neredeyse hepsini artık yaptık.
Evet. Kızartma işlemine geçebiliriz.
Yağımızı kızdırıyoruz şimdi. Annem başında var yine.
Evet.
Çünkü yakar mıyım yakmaz mıyım emin olamadı tam.
Havlu kağıt koyduk tabağımıza.
Aynen.
Onun üzerine alacağız.
Garantiye almak için kendi kızartacak. Ama ben de bakacağım yani hangi renk olacak vesaire falan diye.
Yağımız ısındı.
Hamur şişmeye başladı.
Evet. Biraz daha pişince çevireceğiz. Bakın kabardı. Evet, şu ilk çiğ böreğimiz oldu.
Birinci hazır. Bakın taktikle gösteriyoruz. Bu şekilde bırakacaksınız. İki yandan değil mi?
Evet.
Bu önemli.
Bakın nasıl kabardı.
<laughs> Hani şu an tehlikeli şeyler yapıyorsun ha. Kızgın yağla. Oo, bayağı şişti.
Evet.
Ay, çok güzel olacak. Geldik şimdi en sevdiğim kısma, tadım kısmına. Çok zor dayandım. Gerçekten çok zor dayandım. Artık böyle dedim. Anne hemen böyle bitsin, pişirelim ve tadına bakayım. Ev muhteşem kokuyor. Muhteşem ötesi kokuyor. Ve tadıma başlıyorum. İlk önce soya kıymalıyı göstereyim size. Şöyle. Kendisi. Döktüm de. <laughs> Böyle yiyorum, gömüyorum. Şiir gibi. Çok güzel. Ve yağı kızdıktan sonra attığımız için bu hamurları yağlı değil yani, çok yağlı değil, böyle yağ çekmemiş. Çok güzel. Bayıldım. Şimdi de patatesliye geçiyorum. Onu da şu şekilde göstereyim. Bu çok sıcak. Bunu kendim bölemeyeceğim galiba. Ama şöyle bir kopartsam. Biraz ucundan koparttım. Şu şekilde bu da. Üfleyeyim biraz. Yoksa yanacağım. Ağzım yandı. Ama çok güzel olmuş vallahi patatesli de. Ben çok beğendim. Kesinlikle deneyin. Soya kıymalı olan tabii ki de daha kıymalı kıymalı, daha özünde. İkisi de ayrı favorim oldu. Yemeği bıraksam devam edeceğim videoyu da. Şimdi bir de bir klasik olarak limonla test edeceğim. Tabii ki de hemen şöyle limonum var. Burada bıçağım var. Özel tabak koydum buraya çünkü.
Bir de limonla deniyorum. İlk önce bir patatesli deneyeyim. Valla limonla ayrı güzel oldu ha. Beğendim. Bir de soya kıymalıyı limonla deneyeyim. Soya kıymalıya limon çok çok daha yakıştı. Böyle bir. Pes. Ben çok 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 sevdim. Çiğ börek. Çiğ börek. Her nasıl söyleniyorsa 100 üzerinden sonsuz veriyorum. Çünkü çok güzel bir lezzet. Bayıldım. Ay. Vallahi kaç saattir bunun olmasını bekliyorum. Çok mutlu oldum. Ben yine yemeğe dalıp kendimden geçtim tabii ki de. Neyse. Yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Şu an aşırı mutluyum. Aşırı aşırı mutluyum. Böyle annem peçete koymuş. Bay bay. Görüşürüz. Ay kendimden geçtim ayol. Çok lezzetli. Harbiden çok lezzetli. Deneyin. Deneyin, deneyin diyorum. Başka bir şey de demiyorum. Ben yapabildiysem herkes yapar diyorum. Kapatıyorum. Görüşürüz. <laughs>